Hepimizin en büyük sorunu olan T Y T matematik. Geçen gün oturdum. yetmiş sekiz okul puanımla sürekli karnemde otuz kırk aldığım ve dört netle başladığım bu T Y T matematiği ben nasıl full'e yakın yaptım? Hatta galiba fulllemiştim ben, sınav senemde iptal edilen sorular vardı. Nasıl fullledim? Bunu düşündüm. İnsan belli bir net seviyesine geldikten sonra diğer, yani başlangıcını unutabiliyor. İlk başladığı netleri, ilk başladığı zorlukları unutabiliyor. Ben bugün bunları unutmamak için oturdum, ders çalışır gibi bir buçuk iki saatimi ayırdım ve matematiğe bir öğrenci sıfırla başlayınca ne yapması gerektiğini adım adım bir şekilde sana anlatacağım ve bu videonun sonunda T Y T matematikle ilgili emin ol sana söz veriyorum. Bütün şablonun kafanda oturmuş olacak, yapman gerekenlerin hepsini öğrenmiş olacaksın. Hazırsan adım adım başlayalım ama başlamadan önce senden bir ricam var. Aşağı bir WhatsApp kanal linki bıraktım. Bu kanalda numaran kesinlikle görünmüyor. Başkaları numaranı göremiyor. Sadece benim numaramı görebileceksin zaten, benim iş hattımı. Bu kanalda ben özel içerikler üretiyorum. Hem taktikler paylaşıyorum, hem ücretsiz P D F'ler, hem derece öğrencisinin notları gibi. Buraya da ücretsiz bir şekilde katılabilirsin. Hemen açıklamadaki linke tıkla ve ücretsiz bir şekilde WhatsApp'a dahil ol. Şimdi gelelim asıl mevzu, yani T Y T matematiğe. İlk başta matematik kavramını konuşacağız. Yani adım birde matematik nedir, ne değildir? Siz neden matematik yapamıyorsunuz? Bunu konuşacağız. Daha sonra net bazlı bir şekilde neler yapmamız gerektiğini konuşacağız. Şimdi matematiği temelde anlamamamızın ve yapamamamızın sebebi biz matematiği bir bütün olarak algılamıyoruz arkadaşlar. Birçok öğrenci ben zaten rasyonel sayıyı şunu bunu biliyorum diye ilk baştaki konuları atlıyor ve hocaları nereden diyorsa oradan başlıyor. Veya bazı öğrenciler T Y T matematiği daha doğru düzgün bilmeden A Y T matematiğe başlıyorlar. Önce şunu anlamalısınız. T Y T matematiğiniz düzgün değilse, temeliniz oturmamışsa A Y T matematiği yapamayacaksınız. Hatta ben size daha da ileri gideyim. Geometride bile zorlanacaksınız. Çünkü geometri bile temel matematik konularını bilmekten geçiyor sevgili dostum. O yüzden matematikte ÖSYM'de bizim de istediğimiz şey şu: sırayla konuları öğrene öğrene gitmeniz. Ve şunu öğrenin artık arkadaşım. Bakın arkadaşlar, artık ösym eskisi gibi gidip de üslü sayılardan soru sormuyor. Mutlak değerden soru sormuyor. Gidip de fonksiyondan soru sormuyor. Bir anda birden fazla konuyu içeren sorular soruyor. Yani bir konu değil, birkaç konuyu içeren sorular soruyor. Bu da sizin biraz daha tüm konuları bilip konular arasında bağdaşık kurup bütün hepsini öğrenmenizi kapsıyor. O yüzden sizden ricam ilk başta matematiğin bir bütünü olduğunu, her bir konuyu adım adım kavraya kavraya gitmeniz gerektiğini, mümkünse konu atlamadan ilerlemeniz gerektiğini ve temeldeki o on iki konuyu, problemlere kadar olan konuları iyice öğrenmeniz gerektiğini bilin. Problemlerde de zaten zorluk yaşayan birçok öğrenci problemlerden önceki konuları bilmiyor. Bu birincisi. İkinci sıkıntımız da şu arkadaşlar. Matematikle ilgili ön yargılarınızı kırın. Matematik genel anlamıyla yüzde yetmiş beşi kolay gelen bir ders. Kolay ve orta gelen bir ders. Genelde çok az zor soru sorar ösym T Y T matematikte. Ve T Y T matematikte süreyle yarışırsınız. Zaten temel adı üzerinde temel yeterlilik testi, temel konuları temel bir şekilde becerilerinizi ölçersin. O yüzden arkadaşlar ön yargılarınızı yıkın. Benim gibi dört netten başlayan bir adam bile fullleyebiliyorsa siz hayli hayli fullleyebilirsiniz. Sadece yapmanız gereken şey ön yargılarınızı yıkıp ben bu dersi yapacağım demeniz. Şimdi hazırsanız matematiğin ne olduğunu, matematik Dersin işleyişini anladıysak adım adım bir şekilde net net ilerleyelim. Önce sıfır on net arasını anlatacağım. Daha sonra on yirmi net arasını anlatacağım. Daha sonra da yirmi otuz net arasını anlatacağım. Ama şunu söyleyeyim arkadaşlar. Matematiğe ne zaman başlamalıyız sorusunu cevaplayacağım. Eşit ağırlık ve sayısalcıysanız hemen bugün bu videoyu izledikten sonra matematik başlamak zorundasınız. Onu bilin. En önemli dersiniz matematiktir. Hem sayısalda hem eşit ağırlıkta en önemli, en kritik ders matematik. O yüzden lütfen bana ne zaman başlamalıyım sorusunu sormayın. Hazırsanız başlayalım. Şimdi arkadaşlar sıfır on net yapan arkadaşları ekranımı da paylaştım. Görüyorsunuz. Şimdi problemlere kadar olan kısma gelince problemleri eğer ki erkenden geldiyseniz, yani Ocak'tan önce ben problemlere kadar geldim. Problemleri bitireyim mi? Evet, bitir. Daha sonra A Y T matematiğe başla. Yok Mert hocam ben geç başladım biraz T Y T matematiğe ve problemleri geç bitirdim. O zaman problemlere gelince doğrudan A Y T matematiğe başlaman lazım. Burayı bir anlayalım. Bu önemli bir kısım. Aynı şekilde mutlak değer konusuna gelene kadar da geometriye çalışmayacağız. Tekrar söylüyorum, mutlak değer konusuna gelene kadar geometriye çalışmayacağız arkadaşlar. Bunlar bir cebimize kalsın. Mutlak değere geldiğiniz zaman geometriye başlayabilirsiniz. Aynı zamanda A Y T matematiğe de problemlere geldiğiniz zaman ya da problemleri bitirdiğiniz zaman başlayabilirsiniz. Tamam mı? Şimdi başlayalım. sıfır on net yapanlar iki tane oynatma listesi önereceğim size. Birincisi Mert Hoca'nın Zero matematik oynatma listesi. İkincisi de on günde temel matematik diye bıyıklı matematiğin oynatma listesi. Hangisinden gittiğinizin önemi yok. İkisinden birinden gidebilirsiniz. Ve sıfır on net arası arkadaşlarımla üç kitapla gideceğiz. Birinci kitabımız Karekök sıfır, ikinci kitabımız Acil Matematiğin İlacı, üçüncü kitabımız üç dört beş. Ve iki tane de ben size oynatma listesi ayrıyeten belirledim. Benim hocam genel T Y T matematik tekrarı soruları şuraya koyuyorum ve Tunç Kurt derece yaptıracak beş soru oynatma listesi, onu da buraya koyuyorum. Şimdi yapacağımı söyleyeyim. Bunu zaten anlatacağım. Ayrı bir şekilde ilerleyeceğiz. Bu ayrı bir şeyimiz olacak. Şimdi arkadaşlar öncelikle Mert Hoca veya Bıyıklı Matematik hangisini dinleyecekseniz bir hocadan konumuzu dinleyeceğiz. Konumuzu dinledikten sonra şu benim hocam İlyas Güneş hocamızın genel tekrar soru çözüm videosunu izleyeceğiz. Daha sonra da şu üç kitabımızı birlikte çözeceğiz. Yani örneğin rasyonel sayılar konusunu Mert Hoca'dan dinlediyseniz şu kanaldan da tekrarınızı, yani tek soru çözüm tekrar videolarını izlediyseniz hemen geçip bu üç test kitabını birden bitirmeye çalışacaksınız. Ve mümkünse ilk iki test kitabınızı, yani karekök sıfırla acil matematiği bu konuyu çalıştığınız gün, bitirdiğiniz gün çözmeye çalışın. Çünkü yapılan araştırmalar bize şunu gösteriyor ki konuyu çalıştığınız gün sorusunu hemen çözerseniz unutma ihtimaliniz daha da düşüyor. Ne kadar ertelerseniz bunu o kadar unutma ihtimaliniz artıyor arkadaşlar. Daha sonra ertesi günde üç dört beş yayınlarının test kitabını çözeceğiz. Tamam mı? Bu üç test kitabıyla ilerleyeceğiz. Bu üç test kitabıyla problemlere geldikten sonra problemlerle beraber arkadaşlar dördüncü test kitabımız olan orijinale de başlayacağız. Problemlerden sonra başlayacağız. Orijinal matematik test kitabını, onu da şuraya bırakıyorum. Orijinal matematik test kitabı bizim dördüncü test kitabımız olacak ve şu üç test kitabından problemlere gelip problemleri bitirdikten sonra başlayacaksınız. Ve yani arkada problemleri bitirdikten sonra bayağı bir vaktimiz geçecek. Arkadan tekrardan bir adet orijinal matematiğin test kitabıyla tekrar tekrar ederek, zorlayarak kendimizi, beyin çakralarımızı açarak ilerlemiş olacağız. Yani anladım Mert Hocam, bu üç test kitabını problemlere kadar bitiriyorum. Sonra orijinalden arkadan gelip tekrarımı yapa yapa ilerliyorum. Daha sonra orijinal matematikten ilerlerken ders denemelerine de başlayacağız arkadaşlar. Yavaş yavaş ders denemelerine de haftada bir şekilde başlayın. Orijinal matematikte ilerlediğiniz zaman da ders deneme sayısını, T Y T matematik ders deneme sayısını arttırırsınız. üçte üç dört beş bilgi sarmal, acil Metin Yayınları gibi matematiğin en iyi kitaplarını içeren yayın evlerinin denemelerini de tercih edebilirsiniz. Tunç Kurt derece yaptıran beş soruyu da arkadaşlar perspektifimiz açılsın, ileriyi görebilelim diye boş vakitlerimizde günde bir video olacak şekilde izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bazen iki günde bir de koyabilirsiniz, bazen günde bir tane de izleyebilirsiniz. sıfır on net aralığındaki arkadaşlar anlamıştır umarım beni. Kitaplarımız belli, oynatma listelerimiz belli, soru çözüm videolarımız belli, ne yapacağımız belli, ön yargılarımızı kıracağız ve oturup dersimizi çalışacağız. Devam edelim. on yirmi net arası yapanlar, on yirmi net yapan arkadaşlar sıfır on net yapan arkadaşlardan genelde daha şanssız. Nasıl yani Mert Hocam? Çünkü on yirmi net yapan arkadaşlar bir şeyler biliyorlar ama nerede ne kadar bildiklerinden emin değiller ve bazıları egoya kapılıyor. Ben zaten bu konuları biliyorum diye geçiyor. Ve çoğu on yirmi net yapan arkadaşlar sırf egoları yüzünden netlerini hızlıca arttıramıyorlar. Arkadaşlar bakın, eğer ki bir şeyleri yarım yamalak biliyorsanız hiç bilmiyormuş gibi kendinizi değerlendirip baştan başlamanızı tavsiye ederim. Burada ben Mert Hoca, Rehber Matematik veya Matematiğin Güler Yüzü üç kanaldan birini tercih edip devam edeceksiniz. Ne yapacaksınız? Konuları biraz daha diğer arkadaşlarımızdan hızlı geçseniz bile konuları baştan sona dinlemenizi tavsiye ederim. Çok bildiğiniz, emin olduğunuz bir konuyu elbette atlayabilirsiniz ama kesinlikle egoya kapılıp da ben zaten biliyorum deyip atlamayın lütfen. Mümkünse emin olduktan sonra atlayın. Çünkü birçoğunuz bildiğinizi düşündüğünüz konuları da yanlış yapıyorsunuz. Burada ise acil matematik üç dört beş ve bilgi sarmal test kitaplarını kullanacağız. Yani az önceki arkadaşlarımız gibi üç test kitabıyla beraber ilerleyeceğiz. Ve yine aynı şekilde problemlerden sonra orijinali alacağız ve aynı denemeleri az önce anlattığım gibi aynı denemeleri çözeceğiz. Yani problemler bitimine kadar şu üç test kitabını çözeceğiz. İlk gün şu ikisini çözeceğiz. Çünkü atlayan arkadaşlarımız olabilir videonun o kısmını. Daha sonra ikinci gün bilgi sarmalını çözeceğiz. Yani konuyu çalıştığımız ilk gün acil matematiğin ilacı ve üç dört beş yayınlarının test kitabını çözeceğiz. Ertesi günde mümkünse bilgi sarmalının test kitabını çözeceğiz. üç kitapla gideceğiz. Oynatma listelerimiz belli. Burada ise Tunç hocamızın aynı oynatma listesini günde bir ya da iki günde bir video olacak şekilde izleyeceğiz. Aynı şekilde Şükrü Akkoyun matematik hocamızın da günde bir tane soru çözüm videosunu izlemenizi şiddetle tavsiye ederim arkadaşlar. Bu şekilde perspektif kazanacağız ve soru tiplerini de öğrenmiş olacağız. Bakın matematik soru tipleri üzerinde öğrenilir. Konu anlatım üzerinde değil genelde. Birçok öğrenci soru tiplerini kavradıkça matematiği de kavramaya başlar. Burada da denemelerimiz aynı diğerleri gibi üç dört beş, üç D, Bilgi Sarmal, Acil, Apotemi, Metin gibi yayınların denemelerinde aynı şekilde siz de orijinale başladığınız zaman haftada bir olacak şekilde orijinal kitabını ilerlettiğiniz zaman yavaş yavaş haftada ikiye üçe çıkaracak şekilde ders denemeleriyle devam edeceksiniz. Ve gelelim en üst seviyedeki arkadaşlar. Yani ben yirmi otuz net yapıyorum, fullemeye oynuyorum, artık matematiği fullemek istiyorum diyen arkadaşlara. Arkadaşlar sizin zaten amacınız matematiği her daim fullemek olacak ve hız problemini aşmaya erkenden başlayacaksınız. Sizin diğer arkadaşlar gibi oturup da baştan sona bir oynatma listesi dinlemeniz yanlış. Onun yerine denemeler çözeceğiz, test kitapları çözeceğiz. Denemelerde yanlış yaptığımız konuları bu test kitaplarından tekrar edeceğiz ve mümkünse bir tane güzel bir hocamızdan o konuyu tekrar edeceğiz. Yani yanlış yaptığımız konuları tekrardan çözme üzerine giden bir strateji kuracağız sizlerle beraber. Yapacağımız şey şu arkadaşlar. Haftada iki tane en az ders denemesi, mümkünse üçe dörde çıkarın. Ders denemesi çözülecek, tamam mı? Burada yanlışlarımız analiz edilecek. Yanlış yaptığımız konular Tunç Kurt veya Eyüp B matematikten güzelce bir tekrar edilecek. Tekrar edildikten sonra üç D ve orijinal kitabının son test Bak tekrar ediyorum. Başlangıç testlerinden ziyade son testlerini çözün. Boşuna vakit kaybetmeyin. Son testlerini çözeceğiz ve bu konuyu tekrar edeceğiz. Yani ben üslü sayıları yanlış yapıyorsam denemelerde gideceğim Tunç Kurt ya da Eyüp B'den güzelce bir şekilde üslü sayıları tekrardan dinleyeceğim. Aynı şekilde Tunç Hoca'nın derece isteyen sorularını ve Şükrü Akkoyun hocamızın yine güzel sorularını dinlemeye devam ediyorum. O aynı. Değişen bir şey yok. Her zaman Tunç Kurt hocamızın derece isteyenlere beş soru oynatma listesini günde bir tane izleyin. Ve Şükrü Akkoyun matematiğini de yine iki günde bir ya da bir günde bir her gün bir tane videosunu izleyip güzelce perspektif edin. Daha sonra arkadaşlar buradan döneceğiz. üç D ve orijinal matematiğin güzel testlerini çözeceğiz ve bu şekilde konumuzu tekrar edeceğiz. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Ders denemelerine biz hemen başlıyoruz. Erkenden başlıyoruz. yirmi otuz net aralığında yapan arkadaşlar. Hangi ders denemeleri? Az önce saydığım ders denemeleri, yani üç D, üç dört beş, Acil, Apotemi, Metin Yayınları gibi kaliteli yayınların ders denemelerini çözebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Deneme sürecini anlattık. Arkadaşlar deneme sürecinde bir de süre problemime son olarak değineceğim ve sizden ricam şu. Problemleri bitirdikten sonra yavaş yavaş ilerlediğiniz zaman haftada üç taneden fazla deneme çözmeniz. Yani hangi neti yapıyorsanız yapın artık ders denemesi sayısını yavaş yavaş haftada üç, dört, beşe çıkarmaya çalışın. Burada da önerim şu. Yavaş yavaş üç, iki, üç arasında başlarsınız. Sonra yavaş yavaş arttırmanızı tavsiye ediyorum. Hangi net aralığında olursanız olun kitapları çözdükten sonra mutlaka ders denemelerine erkenden başlayın. Ve ders denemeleri çözerken süre problemini çözebilmeniz için sevgili arkadaşlar süre problemini şu şekilde çözeceğiz. Yani son maddemiz süre problemi. Kronometre her zaman önümüze açık tutacağız. İlk ders denemenizde süre tutun ama hani kendinizi zorlamayın. Bir bakın bakayım ne kadar sürede çözüyorsunuz. Çünkü yeni yeni konulara adapte olduğunuz için ilk başlarda geç çözmeniz gayet doğal. Önce konuyu öğrenmeye, soru tiplerini öğrenmeye odaklandığınız için yavaş bir şekilde ilerleyeceksiniz. Ama daha sonraki süreçte konu tiplerini öğrendiğiniz zaman, konuları tam kavradığınız zaman artık hızlı bir şekilde adım atmayı öğrenmeniz gerekiyor. Bu yüzden kronometreyi tuttunuz örneğin seksen dakika. seksen dakika olduğu zaman yavaş yavaş her denemede bir iki dakika kısarak ilerleyeceksiniz. Kronometreyi önünüze açacaksınız. Ben geçen sefer seksen dakikada çözmüştüm. Bu sefer yetmiş sekiz dakikada, daha sonra yetmiş altı dakikada, daha sonra yetmiş dört dakikada gibi ilk başta azalta azalta gideceksiniz. Ama ilk başta dediğim gibi test kitabı çözerken hani bazen bana soruyorlar test kitabıyla giderken süre tutayım mı? Arkadaşlar konuları öğrenirken, soru tiplerini öğrenirken süre tutmayın. Sorularla cebelleşin. Sorular üzerinde zaten matematik kavranır. O yüzden size söylüyorum. Sorular üzerinde matematikle uğraşmanız lazım. Cebelleşmeniz lazım. Matematiğin asıl sihirli değneği soru çözümleridir arkadaşlar. Değilsi değil. Tamam mı? Bu şekildeydi. Süre problemi de bu şekilde. Daha sonra denemelere geçtikçe ilk üç denemenizden sonra süre tutmaya ve süre probleminiz üzerine oynamaya başlarsınız. İlk başta yapmayın. Ve gelelim son kısma. Mert hocam iyi güzel anlattın. Tamam ben buraya kadar anladım. Az çok birçok şeye değindin. Netlerine, kronometreye, süreye vesaire vesaire değindin. Ben matematiği full'e yakına oynuyorum diyorsan bir de son olarak senden ricam şu. Arkadaşım perspektifini genişletmek için güzel kanalları takip etmen lazım. Ben az önce sana Tunç Kurt'la Şükrü Akkoyun'u önerdim. Bunun haricinde Pisagor Matematik Evi'ni, Difficult Question var. Genelde geometri sorularını çözüyor ama matematikte arada bir denk geliyor. Difficult Question'a bakabilirsin. Onun haricinde başka böyle perspektifini geliştirecek Mustafa Yağcı hocamız var. Bu tarz hocalarımızla boş vakitlerinde en azından soru çözümlerini, en azından konu tekrarlarını şeklinde ilerleyebilirsin. Ve şunu unutma lütfen, matematikte çözemediğin soruları da çözümlerini her daim dinle ve o sistemini de şu şekilde kurgulaman lazım. Diyelim ki bir soruyu çözemedin, çözümünü hemen dinledin, kavradın. Daha sonra ertesi gün bir daha bak, bir daha çözemiyorsan bir daha çözümünü izle, bir daha kavra, bir daha ertesi gün bak. Ta ki bu soru tipini tam net bir şekilde öğrenene kadar. Ve lütfen bu soruları biriktirin. Diyelim ki baktın ertesi gün çözdün, bir hafta sonra bir daha dön o soruya. Çünkü ezberlemiş de olabilirsin. Ezberlemeni istemiyoruz. Mantık kavramını istiyoruz. Bir hafta sonra dön bir daha bak. Bir daha çözebiliyorsan konu kapanmış demektir. Birçok noktaya değindik. Umarım not tutmuşsundur. Umarım faydalı olmuştur. Beğendiysen aşağıda beğenmeyi unutma lütfen. WhatsApp kanalını da unutma. Videonun başında hatırlattığım kanala da açıklamalardaki linkten ücretsiz bir şekilde katılabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenmeni bekliyorum.